Merhaba arkadaşlar, kargolarımı şöyle hızlı bir şekilde tanıtmaya çalışayım ürünleri. Bir adet sütyen takımımız var. Doremi'nin. Çok güzel, bundan çok sattım. Bunlar hepsi korse külot. Şu şekilde. Bunlar da aynı şekilde korse külot. Bu da hediyem. Bu kutumuzda aynı şekilde bunlar da beyaz kahve olmak üzere korse külotlarımız. Bu korse zıbını aynı şekilde hepsi zaten, şöyle göstereyim, altı da aynı. Bu da hediyem. Aynı, değişen bir şey yok. Bu da korse külot kutusu şöyle. Sonra bakın burada yine hediyem var. Yalan mı diye sormuştunuz. Hepsinin hediyesini göstereyim. Aynı korse külot ve korse zıbınım var burada da. Ve hediyem. Şöyle göstereyim. Bu kutumuzda aynı. Şöyle korse zıbınlar, korse külotlar, siyahı, kahvesi, beyazı.